Yeni bir 5N1K programına hoş geldiniz. Bugün karşınıza yine farklı konu ve içeriklerle geliyoruz. 10 yıllık küslük sona erdi. 27 Temmuz'da Mısır Devlet Başkanı Sisi Türkiye'ye resmi olarak ziyarette bulunacak. Bundan 10 yıl önce bir 4 Temmuz gününde Mısır'daki darbeyle başlayan Erdoğan ve Sisi arasındaki atışmalar zaman içinde sıcaklığını kaybetti ve bir anlamda iki ülke arasındaki diplomatik koridor, köprüler tekrar kurulmaya başlandı. Önce bu ay başında karşılıklı büyükelçiler atandı ve ilk resmi ziyaretini Sisi 27 Temmuz'da Türkiye'ye gerçekleştirecek. Peki bütün bu gelişmeler ne anlama gelecek? Gelin isterseniz bir bilene, Profesör Doktor Ahmet Öztürk'e soralım. Ahmet Bey, siz Türkiye-Mısır ilişkilerinin yaklaşık 10-13 yıl sonra tekrar geriden geriye yani eski haline dönmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Orta Doğu'daki dengeleri değiştirir mi? Nasıl değiştirir?
Şimdi her şeyden önce iki faktörün altını çizeyim. Bir bölge Orta Doğu desek de bölgenin bir bölümünü işte Orta Doğu da olsa Doğu Akdeniz olarak biz biliyoruz. Yeni ve son birkaç yıldır ya da son yıldır tartışılan uluslararası sorunlardan dolayı. Mısır bir Kuzey Afrika ülkesi, aynı zamanda yani Türkiye'de bir Doğu Akdeniz ülkesi, Akdeniz'e kıyısı olan bir ülke olarak Türkiye aynı zamanda bir Orta Doğu ülkesi değil, bir Asya ve Avrupa ülkesi, Avrasya ülkesi, Karadeniz Havzası, Balkanlar vesaire. Yani her iki ülke bir kere birinci husus şu, büyük ülkeler bölgelerinde hem nüfusları itibariyle hem ekonomileri hem de bölge siyaseti üzerindeki etkileri itibariyle. Tabii ki ülkeyi kıyaslamaya geçmeyelim. Tabii ki burada Türkiye nüfusu, üyesi olduğu uluslararası örgütler ve Avrupa ile olan ilişkileri itibariyle birkaç adım önde Mısır'ın, bunu kabul etmek lazım. İkinci husus, her iki ülkenin de ilişkilerinin gelişmesi, işte 10 sene sonra tekrar büyükelçi düzeyine çıkarılmasının altını çizilmesi lazım. Burada kastım şu, devletler uluslararası sistemde devletler var olduğu günden beri ilişki kurarlar. Ama tabii bu ilişkilerin düzeyleri farklı farklıdır. Dönem olarak gerileyebilirler, geri gidebilir, durabilir ilişkiler. Büyükelçilik düzeyine tekrar çıkarılması demek, her iki hükümetin yönetiminde, ülkelerinde artık ikili ilişkileri en üst düzeyde yürütme arzularını da ifade ediyor. Yani özetlersem bu bölümü, iki büyük ülkeden bahsediyoruz ve bu iki büyük ülke bildiğimiz sebeplerden dolayı son 10 yıldır ikili ilişkilerde sorunlar yaşadılar. Ama bugün geldiğimiz nokta bizim için önemlidir. Çünkü öyle artık önümüze bakmamız lazım.
İki büyük ülkenin en üst düzeyde, büyükelçilik düzeyinde ilişkilerini kuruyor olmaları, karşılıklı isimlerin belli olmuş olması, büyükelçi isimlerinin ilgili başkentlere iletilmiş olması aslında bir benzetme yapmak gerekirse ikili ilişkilerde birçok bölgenin bir üyesi olan iki büyük ülkenin artık bir otobana çıkma niyetlerini ifade ediyor son gelişme. Orta Doğu ile ilişkileri, Orta Doğu üzerindeki etkileri itibariyle Mısır tabii ki bir Arap ülkesi, Arapça konuşan bir ülke. Türkiye bir Arap ülkesi değil ama nüfusunun çoğunluğu Müslüman olan bir ülke ve hem mevcut dış politika yaklaşımları hem tarihsel geçmiş açısından Orta Doğu'ya her zaman özel bir önem veren bir ülke oldu. Dolayısıyla Mısır'ın az önce bahsettiğim unsurlar üzerinden işte Arap Birliği içerisinde, Arap dünyası içerisinde büyük bir ülke olması hasebiyle böyle avantajları var. Türkiye'nin de ekonomisi, işte Avrupa'ya açılan bir kapı olması burada bu bölgedeki birçok ülke ya da en azından birçok şirket için. Dolayısıyla bölgesel etkileri hem özellikle iktisadi alanda ilk belki akla gelen bir platform olarak değerlendirmek lazım ama bizim için tabii uluslararası ilişkilerciler için siyasi etkileri önemli. Şimdi baktığımız zaman Mısır için şunu ben şahsen söyleyebilirim. Önünde bir Türkiye örneği var. İşte çok yakın zamana kadar iç ve dış politikasında bazı alışkanlıklar vardı Türkiye'nin. Efendim ne derler, ne olur, bir daha düşünülse mi şeklinde. Tabii ki diplomaside mutlaka bir kere, iki kere, üç kere düşüneceksiniz. Bu ayrı mesele. Ama en azından işte diplomasinin, uluslararası siyasetin, küresel ve bölgesel politikanın ya da dış politika alanındaki değişimlerin size açtığı yolları da boşlukları da doldurmak anlamında Türkiye son yıllarda önemli bir örnek de teşkil etti. Mısır muhtemelen bu örnek üzerinden kendi dünyasında, işte Orta Doğu'da, Arap dünyasında ve mümkün olan işte ki hatta ait olduğu kıtada, Afrika'da sadece kuzeyi değil, Afrika'nın genelinde de Akdeniz Havzası'nda daha etkili dış politika izleme yolunu da seçebilir. Bir örnek olarak Türkiye'yi alabilir diye ben düşünüyorum. Türkiye için tabii ki ne olacak? Türkiye sadece Mısır'la değil, Körfez bölgesindeki birçok ülkeyle ilişkilerini son aylarda, yani 1-2 yıl içerisinde tamir etti. İkili ilişkilerdeki pürüzler giderildi. Hala birçok belki daha alt düzeyde belli teknik detaylar var özellikle Türkiye-Mısır ilişkilerinde ama şimdi baktığımız zaman Türkiye Mısır ve Türkiye Orta Doğu ilişkilerinde Mısır'la ilişkilerin tamir edilecek olması Türkiye Orta Doğu geneliyle Türkiye'nin Orta Doğu ile ilişkilerini biraz daha kolaylaştıracaktır diye söylemek istiyorum ya da en azından düşünüyorum.
Peki özellikle Türkiye'nin hani sadece Mısır'la değil Suriye'yle de arasını diye tekrar düzeltmeye çalışıyor. Diğer mesela İsrail'le tekrar eski düzene dönüldü. Bu tür girişimleri uluslararası arenada nasıl yankılanır? Ne anlama gelir?
Şunu söyleyeyim, ben yani şimdi bir bölgesel siyaset analizinde bölge siyasetini en başta uluslararası ilişkilerde iki faktör etkiler. Üç de denebilir ama en çok etkisi olan bir bölgenin güçlü devletleridir. İkinci olarak da küresel güçler her zaman işte güçlerinin ve küresel konumlarının etkisi ve yardımıyla genelde dünyanın her tarafında belli siyasetler izlerler ve o bölgedeki de işte sadece Orta Doğu'yu kastetmiyorum. Uzak Doğu olabilir, bu Avrupa olabilir, Doğu Avrupa olabilir. Bugün gördüğümüz gibi mevcut süre giden savaşta. Dolayısıyla dış güçler olarak tabir ya da ifade etmek belki doğru görünmese de küresel güçler demek lazım ki küresel ölçekte politika yapan devletler bölgesel siyaseti her zaman büyük aktörler olarak etkileme potansiyeline, imkanına sahiptirler. İşte bunun içinde bölgedeki devletlerin yönetimleriyle ilişkiler kurabilirler ya da toplumlarıyla. Ama burada tabii ki işin özüne bizim sorumuza ya da konuya dönersek Türkiye-Mısır ilişkileri nasıl etkiler bölge siyasetini ve bölgedeki diğer ülkelerin birbiriyle ilişkilerini? İlk dediğim faktör, yani bölgenin güçlü devletlerinin etkisi her zaman bölgesel siyaset üzerinde diğer ülkelere nazaran daha güçlü, daha etraflı ve daha sonucu belirleyici niteliktedir. Şimdi Türkiye-Mısır dediğimiz zaman Türkiye işte milli geliri itibariyle dünyanın işte 18'i hatta 16. sırayı da görmüş bir ekonomiyiz. 18, 19, 20. sıradaki bir ekonomiden bahsediyoruz. Mısır Türkiye'ye yakın değil ama işte yabana atılacak bir ekonomiye de sahip değil. İşte belli endüstrilerde belli gene ismi zikredilen ülkelerden bir tanesi. Evet, yanlış hatırlamıyorsam dünyanın 30-32. Sırasındaki bir ekonomik büyüklük olarak Mısır dünya ekonomisinde yerini alıyor. Şimdi güçlü ordulara sahip, güçlü geleneklere sahip işte ve bu iki ülkenin de hatta Orta Doğu'da başka aktörler de mutlaka var. İşte İran var. Mesela genelde bahsedildiği zaman üç büyük ülke denildiği zaman İran, Türkiye, Mısır şeklinde akla geliyor ama Türkiye'nin İran'la ilişkileri her zaman biraz daha sorunlu olmuştur. Ben inanıyorum ki Mısır'la ilişkilerin gelişecek olması artık en üst düzeyde diplomatik temasın kurulmuş ya da kuruluyor olmasıyla beraber Türkiye için sadece Mısır'la olan ikili ilişkilerinde değil, bölgenin geneliyle ilgili olarak da ekonomi ve ticari ilişkiler başta olmak üzere siyasal olarak en azından daha olumlu, daha yapıcı gündemlerle işte karşılaşılan, yüzleşilen ortak sorunları ki bölgesel, hatta bunların bir kısmı da küresel sorunlar, işte mesela iklim sorunları gibi sorunlar, işte bölgesel sorunlardan kastım en başta akla gelmesi gereken hepimizin bildiği Doğu Akdeniz ya da Akdeniz havzasındaki enerji yataklarının işletilmesi sorunu gibi sorunlar. İşte Arap Baharı sonrası bölgedeki yerinden gerçekten oynamış olan fay hatlarının işte durgunlaşması ve bölgenin genelinin işte diğer ülkelerle beraber burada mesela Suriye akla gelmesi lazım. Suriye gibi işte Arap-İsrail sorunları da dahil olmak üzere birçok sorunun Türkiye ve Mısır arasındaki yakın ilişkilerle beraber yeniden bir tanımının, yeniden bir işte en azından daha iyiye nasıl götürülebilir? İki ülkenin güçlerinin birleştirilmesiyle özellikle bölgesel sorunlarda bu daha kolay olacaktır diye yorumlanabilir.
Ahmet Bey, çok çok teşekkür ederim.